Merhaba arkadaşlar, yeni bir çiçek bakım videosu ile karşınızdayız. Bugünkü çiçek bakım videomuzda sukulentin bakım ve yetiştiriciliği ile ilgili bilgi ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sukulent yetiştiriciliğinde nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Sukulentler isim olarak dikensiz kaktüslere genel olarak verilen bir isimdir. Bu konuyu biraz daha açarsak, dallarında ve yaprağında suyu tutabilen bitkilere sukulent ismi verilir. Sukulentler çeşit olarak oldukça kalabalık bir familyaya sahiptir. Bizim elimizde bir tane Hovartis e, familyasına ait bir çeşit var. Hovartis familyasına ait bu çiçeğimizin ülkemizdeki ismi yılan derisi ve zebra olarak da bilinmektedir. Bu çiçeğimizi yetiştirirken humus bakımından zengin toprak seçimi yapmalıyız. Saksı seçerken de çiçeğimizden bir numara büyük, drenaj deliklerinin fazla olan saksı seçimini yapabiliriz. Sıcaklık ihtiyacına gelirsek birçok çiçeğimizde olduğu gibi direkt güneş ışığına maruz bırakmadan yarı gölge ve aydınlık ortamlarda yetiştiriciliğini yapabiliriz. Eksi altı derecenin altına da soğuğa maruz bırakmadan bu çiçeğimizi yetiştirebiliriz. Bu elimizdeki Hovartis familyasına ait bitkimizin şimdi başka bir saksıya aktaracağız. Ve burada birkaç tane yavrusu var. Onların artırımını yapacağız. Aşama aşama onları gösterelim sizlere. Elimizde bir tane porselen bardağımız var. Şimdi biz buna bir drenaj deliği açacağız ve sukulentimizi burada yetiştireceğiz. Siz de isterseniz bu şekilde kullanmadığınız bardaklarınız varsa sukulent yetiştiriciliği için gayet uygundur. Derin bir kaba suyumuzu alıyoruz ve bir tane bezimizi ıslatıp porselen bardağımızın içine koyuyoruz. Ve buradaki suyun porselen geçmesi gerekiyor. Yani üstünü ıslatması gerekiyor. Ve daha sonra evet saksımızı deldik. Böyle malzemelerimizi kenara alıyoruz. Bu şekilde görebilirsiniz. En alta küçük taşlarımızı koyuyoruz.
Şöyle drenaj deliğini kapatmamaya dikkat ediyoruz. Bu porselen olduğu için biz bir tane delik açabildik ama siz daha büyük saks-, e, farklı saksılarda daha delikli olanı tercih edebilirsiniz. Şu şekilde ilk tabakayı taş doldurduktan sonra toprağını dolduruyoruz. Şimdilik bu kadar yeterli. Diğer saksımızdaki yavruları ayıralım şimdi. Oldukça büyük olanları seçmeye çalışıyoruz ki küçükler biraz daha gelişimini tamamlasın. Daha sonra bunların ayırma işlemini yapacağız. Şimdi saksımızdan üç tane yavruyu ayırdık. Bu diğerleri biraz daha küçük olduğu için onları şu anda koparmıyorum. Bunu sa-, diğer saksımıza alıyoruz. Evet, bu kadar toprak yeterli. Şimdi burada dikkat etmemiz bir nokta var. Normal çiçeğimizde, başka çiçeklerde çiçeğe can suyu veririz ama sukulentlerde böyle birkaç gün çiçeğin toprağa, saksıya alışmasını bekliyoruz. iki üç gün sonra sulamasını yapıyoruz. Çok aşırı derecede sulama yapmıyoruz. Altından suyunu ak-, e, herhangi bir kap koyuyorsak biriken suyu alıyoruz ve bu şekilde çiçeğimizi yetiştiriyoruz. Su ihtiyacı ise olduğunca toprak kuruduk, kurudukça sulama yapmalıyız. Böyle haftada bazı kişiler iki ya da üç kere diyor ama siz çiçeğinizin bulunduğu yere göre bu değişir. Toprak kurudukça elinizle böyle kontrol ederek çiçeğinizin sulamasını yapabilirsiniz. Hovartis familyasına ait bu sukulentimizin saksı değişimini yaptık ve minik yavrular aldık. Şimdi bunları başka bir saksıya aktaracağız. Bu küçük saksı bunlar için uygun. Toprağı dolduruyoruz saksıya ve kopardığımız yavru köklü olduğu için daha çabuk daha çabuk gelişim gösterecek.
Bu şekilde iki üç gün sulama yapmıyoruz. Çiçeğimiz toprağına ve saksısına alıştıktan sonra sulamasını yapıyoruz. Bu çiçeğimizin artırımı bu şekilde. E, çiçekten tohumlama yöntemiyle de artırımı yapabilirsiniz ama bol yavru verdiği için en sağlıklı şekilde bu şekilde artırım yapabilirsiniz.
Asiye Hanım'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Asiye Hanım'a destek için e, bu çiçek sarkaçlarını kendisi yapıp satıyor. Açıklama kısmında Instagram adresini bırakacağım. Oradan kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.